Yayın nasıl temizlenir? Yaklaşabilirsin evet istersen. Bıçağımızı ters kullanıyoruz. Sırtından böyle bir çizgi açıyoruz. Çok da arı geldi ama kan kokusuna geliyor, balın kokusuna geliyor. Bıçak kör diyecektir ama eti kesmek istemiyorum. Şuradan da bir çizik atıyoruz. Bir kerpeten yardımı gerekecek.
Kerpeten önemli.
Penseyle olmuyor. Kerpeten daha iyi. Balığın derisini yüzüyoruz.
Kuyruk kısmını oradan kesiyoruz. Dörtten de. Biraz kan aşağıya süzülüyor burada. Hem kanı boşalıyor hem de çok kılçık bir bölge. Şuradaki parçayı böyle kerpeten yardımıyla alıyoruz. Sırttaki yüzgeci çekiyoruz.
Yüzgeç.
Burada makaraları var bunun. Makarasını buluyoruz. Çevirttirip kemiği alıyoruz. Sonra buradan yüzgecini alıyoruz. Aynı şekilde evet burada. Böyle. Yapıyoruz. Kuyruktan kılçık nasıl alınır onu göstereyim. Alttan bir fermuar gibi bu. Yakaladığın zaman balık büyük olunca tabii kılçıkları kalın oluyor. Bıçağımı koyayım mı? Rahat hareket edeyim. Evet. Yakaladığı zaman şöyle koyuyor da. Bu şekilde böyle biraz et gidiyor ama kılçıkları burada. Dibinden şuradan şöyle kendinden çıkıyor. Bu parçayı maalesef bir işe yaramıyor. Evet, bu kısma geldiğimiz zaman şuradan hemen parmağımızı sokuyoruz hemen. Şuradan boğumu kopartıyoruz. Serttir. Koptuktan sonra şöyle çekiyoruz.
Çene kemikleri burada kalıyor. Gel bir tane şuradan makarasını buluyorsun. Çıkartıyorsun. Kes, kırmaya gerek yok. Çıktıktan sonra şu şekilde aşağı çekerek şu şekilde bütün pisliği içinde kalıyor. Şu şekilde çekiyorum. Şöyle parçayı çıkartıyorum. Tamam, bekle şimdi. Bakın. Midesini merak ediyorsanız burası mide bölümü. Kesiyorum mideyi. Herkes merak eder. Ne var diye. Bakın ne çıkacak.
Yengeç.
Ne yiyor diyorsunuz bu balıklar? Bakın balık nerede ne avlanıyormuş. Bakın. Yayın balığı ne yer? Derler ya. Canlı balık yer. Yengeci bütün olarak yutuyor. Gördünüz mü? Bak.
Vay be, direkt bütün olarak yemiş.
Bütün olarak yutuyor. Hareket eden her şeyi salıyor. Vakum yapmış bunu. Bakın yengeç yemiş. Gördün mü Mehmet? Bakalım daha ne varmış. Bakın yengeçten sonra ne çıkıyor?
Balık.
Bizim asma yaptığımız balık. Kanca taktığım yer orası benim.
Bizim yem.
Kancamı buraya taktıydım. Asma yaptıydım ağaca. Balığımız. Vurduğu balığı da görün. Yengeçi yemiş. Sonra gelmiş balığa vurmuş. Tamam mı? Evet. Olayı canlı canlı gördün sen de. Evet. Diyeceksin ki buralar ne oluyor? Buraları böyle kopartıyorum. Şurayı keseyim böyle. Daha iyi görün diye. Böyle. Bunları böyle alıyorum. Kan pırtıları. Yıkamayın. Su vurmuyorum. Su vurmuyorum. Böyle çıkıyor bunlar çünkü. Balığa zehirlensin istemiyorum. Su, bakteriler karışsın istemiyorum. Su hiç kullanmıyorum. Böyle. Bakın pırtılar komple gitti. Evet, gelelim burayı nasıl yapıyorum diyorlar. Burayı da bu şekilde yapıyorum. Şöyle tutuyorum. Kırıyorum.
Burayı kırıyorum böyle. Yukarıdan etlerini alıyorum. Bu şekilde
Safi et.
böyle tertemiz bir löp bir et çıkartıyorum.
Maşallah.
Kapatabilirsin, evet. Gördünüz mü?